Şansımın amına koyayım. Oğlum bacaklarını at omzuma istiyorsan.
Olur.
O başarılı dostum.
Okuldan eve dönüyorum. Bu haldeyim. Kızın biri yanında arkadaşıyla geliyordu. üç yüz kilo orospu çocuğu. Bana baktı. Sonra arkadaşına baktı, dedi ki çocuğa bak amına koyayım ne kadar çirkin dedi. Seni bir daha görürsem senin o
Kalk oğlum kalk, yürüyelim. Kurban olayım hadi. Ah lan, hayata tutunamadım. Ortama bak amına koyayım. Amına kodumu şok.
What the, what the fuck does this guy want? You fucking piece of shit. Run it up and down.
Evet tamam. Ağzına da bir yandan fındık atıyor. En güzel gözler.
Peace, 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 peace. Power, power. Uh, uh.
Kardeş sakın kimseye parmak atma, cinayetten yargılanırsın. Kardeş biz fırıncıyız, yarın gel kürek olarak işe başla.
Oh dis. Oh, savaş modumu açıyorum yavaş yavaş. Açın bana klipler atın. Klipler atın, bugün savaşı açım. At at. At, bugün kan kusacağım. At. At klip at.
The feds is watching, niggas plotting to get me. Will I survive? Will I die? Come on, let's picture the possibility. Giving Lawyers making it grip.
Yeah, yeah, yeah. Yeah.
I told the judge I was raised wrong, and that's why I blame.
Salih Bey e, normal.
Yani herkes istediğini düşünebilir. Düşünce özgürlüğü var.
Salih Bey sade olsun.
var. Herkes istediğini söyleyebilir. He. Ya bir tane yöneten olacak öyle herkes kafasına göre yönetemez ya. Bir tane yönetici olacak.
No big, I feel like Pac. I shoot a shot.
Devam. Bravo. Evimizin bir alarma ihtiyacı yok. Bu ne oğlum? Tatlılığa bak. Böcek fobisi olan geçsin. Kanka kapatın. Gö- Böcek fobisi olanlar kapatın. O ne amına koyayım.
Öldürdüm. <gasps> Yumurtaları çıktı.
Ananı sikeyim.
Kitabın konusu ne olabilir? Kadınlar ne ister? Rıza Baba'nın polislikteki ilk günden emekli olduğu güne kadar olanları anlatıyor olabilir.
Sen de sağ. Eşarp çok güzel. Sağ ol. Sağ ol. Seninki de öyle. Sağ ol. Boyun kaç senin ya? Sağ ol. Mehmet abi selam. Oğluma selam söyle. Sağ amin. Amin cümlemize. Sağ ol teyzeciğim. Of, sağ olasın. Sağ
Bence artık erkekler
Shut up bitch.
Ama böyle erkekler şunu giymeli falan deme, senin amına koyarız burada kardeşim. Ne demek kardeşim erkek crop giymeli? Amına kodumun oğlu, ne demek yani bu? Biz burada geziyoruz ağırlığımızla, sikerim belanı seninle.
Benden adam olmazmış.
Gücü yanlış yerde kullanmış. İşte bak kontrol etmek çok önemli kanka gücü. Ne oluyor oğlum? Ne bu? Nasıl bir fight ya bu? Bir insan kanguruyla neden yumruk savaşına girer ya kanka? Hareketlere bak nasıl gerilmiş.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha hiç şaşırmaz.
Lavuğa bak nasıl gergin.
Orospu çocukları!
Sivas ellerinde sazım çalınar.
Oo, bir Ebonivon aşığı da
Duymadım söylediğini açıkçası. Bana Wittek dedi ki ben Wittek'i hayatımda bir kere gördüm.
Oo, bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmaz.
Yaşım buna müsait. Titze Viyana'da onu enstitüye davet ettiğinde yıl yetmiş bir Ekim falan. Geldi tabii müthiş dinlenecek bir adamdı o yani. Ondan sonra
Ne tatlı tatlı gömüyor ya.
Back, back, in, in time.
Ay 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 ay.
You and I drink the poison from the same vine. Oh, I love it and I hate it at the same time. Hiding all of our sins from the daylight.
Lan oğlum bu adam lan ay, nasıl koydun lan bu arabayı buraya? Allah Allah. Adam ayarlamış koymuş abi. Hayırlı işler.
Hayırlı işler abi.
Deveye sormuşlar neden boynun eğri? Kardeş demiş krizim var, ilaç var mı? Lilika demiş.
Agam ne yapıyorsunuz? Salın da rahat rahat kendine devam etsin.
Abi. Abi ya.
Hello.
Kral ya.
Afiyet kardeşim. Şatta. Emmi Tommy. Of Ray elli K.
No, Dios, no lo hagas, no, no, pi, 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 pi.
Çok iyi. Cosplay hocam bu. Bu cosplay. Cosplay'de dururum. Cosplay'de dururum kardeşim. Güzel.